Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını, Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.